Ensar'ın adına konuşuyor ya.
Onun adına konuşuyor. Şerefsizler de haşa işte muhacirler oluyor Efendimiz.
Muhacirin.
Yani e, Efendimiz de muhacir.
Ya.
Efendim ve bu o, o, terbiyesizliği yaptı. Efendim bunu da Zeyd bin Sabit oradaydı. Duydu. Zeyd bin Sabit daha genç, çok genç. Efendim on dört on beş yaşında veya on altı yaşında. O, o, hepsi o kadar. on dört ile on altı yaş arası ihtilaf var. Efendim ve geldi e, Resulullah'a söyledi. E, Resulullah bu adamı çağırdı. Yemin, billah, Allah gırla gidiyor. Söyleme, tabii söyleme.
Söylemedim, yapmadım.
Ve Resulullah e, ona inandı. Hatta öyle diyor Zeyd bin Sabit efendim Buhari'nin rivayetinde.
Hmm.
Fekezzebeni Resulullah ve saddakahu. Resulullah beni yalanladı, onu da doğruladı diyor. Efendim.
Haberi getiren çocuğu yalanlıyor.
Tabii doğru.
İbn-i Selül'ü
Şimdi gayb meselesi ya.
gayb meselesi.
Efendim aslında.
Bir de şeriat zahire bakıyor aslında. O, o ana da yol açıyor gibi geliyor. Ele bakıyor yani.
Şimdi ne olursa olsun yani orada Efe, Efendimizin belki de bu şeyi e, ilahi kasıtla bize ibret ve örnek olsun diye.
Söze. Olsun diye de ha örneklik tarafı da var tabii.
De olabilir. Tabii, tabii, tabii.
Tabii tabii tabii.
Efendim ve çok üzüldüm diyor. Çok üzüldüm. O, o da yani e, sahabi, o da insan.
Genç.
Efendim, evet genç. E, ve tabii ayet-i kerime nazil oldu. Bu hadise üzerine. Ayet-i kerime nazil olunca e, e, vefet uznuke ya gulam. Ey delikanlı, e, bu ayet e, e, kulağını e, e, tasdik etti. E, yani kulağın vefalı çıktı.
İşittiğini kulağım vefalı.
Evet, kulağın e, hakikate vefalı çıktı e, dedi ve efendim Allah Resulü diyor.
Hazreti Peygamber diyor bunu.
Efendim e, tabii e, bu e, hadise üzerine e, Hazreti Ömer e, ne zaman onu görse kulağını öpermiş.
Ay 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 çok güzel. <laughs> O kulak hatırına vahiy geldi çünkü.
E, tabii hayır ya, aynen, aynen öyle efendim.
Öpülmez mi o kulak? <laughs> Çok güzel.
Ve e, bu meselede mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, çünkü orada olmuş bitmiş bir olay. E, hangisinin haklı e, söyleyip hangisinin yalan söylediğini e, gayb e, yani mutlak gayba da girmez. Mukad, evet. Mukayyet gayb.
Mukayyet kayıp.
Ama bakın bundan dolayı ne bir efendim Efendimizin öyle bir iddiası var, ne bir kimse de dönüp de efendim ya e, Peygamber ama bak hangisinin doğru olduğunu bilemedi.
Bilemedi.
Hatta bu, bu tip bir şey olmuş.
Ona söylemediler.
Devemi kaybettim, devemin yerini söyle peygamber sen demiş bir bedevi. Efendim sahradayken orada bulunan sahabe ne, ne tepki gösteriyor sizce? Çok ilginç. Sahabeden bir tanesi orada çok ağır bir laf ediyor. Yani sebbe diyor, küfretti diyor. Efendim o herife. Gel o onu bilmez demiş, onu bana <laughs> sana ben söyleyeyim. <laughs> Yani eyvah, tabii, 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 tabii.
Ha, deveyi bilmez Hazreti. O devenin nerede olduğunu ben bilirim diyor.
Onu bana sor, onu onu bana sor, ona sorma.
Tam sahabe tavrı, çok güzel.
Ya sahabenin terbiyesine ne dersin?
Çok güzel, çok güzel.
Terbiyesine ne dersiniz? İşte gayb terbiyesi. Yani e, peygamberliğin başka bir şey olduğunu sahabe çok iyi biliyor.
Çok iyi.
Yani peygamberliğin kahinlik olmadığını, arraflık olmadığını biliyor.
Tabii. Evet, arraflık olmadığını, kaybolan devenin böyle bulunma müessesesi olmadığını,
Yani işte budur ya. Bu yani örnek, örnek budur. Yani kayıp develeri bulma müessesesi olmadığını.
müessesesi
Yani e, yine ifk olayında Efendimizin tavrını bilmiyor muyuz? otuz yedi gün eşine iftira atılıyor.
Hazreti Ayşe'ye.
Hazreti Ayşe'ye.
Tabii. Hem de ağır iftira yani.
Hem de çok ağır bir iftira. Ve otuz yedi gün geçti efendim. Ee, yani hatta şöyle bir rivayet var. Ve in kunti elmemti bi zenbin festagfiri festagfirillah ve tubi ileyh. Yani eğer bir günah, bir hata ettinse ya Ayşe, Allah'a istiğfar et, Allah'tan mağfiret dile, o affeder gibi bir sözü de var rivayetin içinde, sahih rivayetin evet, içinde.
Ettiyse
Evet. Düşünün. Yani burada hatta İbn-i Kayyım Hazreti Ayşe'nin olayında Resulullah'ın konumunu şöyle şey yapıyor. Lem yekun ya'lemu hakikate hakikatel emr hatta ca'ehu el vahy min Allah. Yani Allah'tan vahiy gelinceye kadar, Allah Resulü hakikati bilmiyordu diyor efendim.
kadar bilmiyordu.
Dolayısıyla ne oldu? Efendimiz yani e, en bilmesi gereken, belki de gayba ilişkin bir kontenjanı varsa orada kullan, kullanabileceği bir yerde hep orada bilmediğini, efendim o konuda e, sadece orada efendim eğer böyle bir şey olmuşsa diyor ama asla ve asla iftiraya asla şey vermiyor ve prim vermiyor ve ayetler gelince de zaten iftiraya prim verenlere e, aynen açıkça e, şöyle diyor efendim, e, kendiliklerinden e, bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi?
Onu kullanabileceği yerde prim vermiyor,
Anlatabiliyor muyum? Efendim. Onun için e, kendiliklerinden, yani daha ayet mayet istemeden, vahiy gelmeden, burada terbiyeyi de veriyor aslında.
gelmeden. Evet.
Efendim, hüsnü zanla bulunup, efendim, hüsnü zanla bulunup bu apaçık bir iftiraydıdır demeleri gerekmez miydi?
Sınırları da çiziyor. Hüsnü zan.
Efendim. Dolayısıyla e, orada da öyle. Yine Mesela Mekke'den hicret eden kadınlar meselesi var.
Hmm.
Ee, Müslüman erkeklerle, şey, müşrik erkeklerle mümin kadınların evli kalamayacağına dair ayet-i kerime nazil olduktan sonra e, böyle aileler vardı. Mesela Hazreti Ömer'in iki hanımı müşrikti. Çok ilginç.
Evet.
Yani bakın fikir özgürlüğü diyoruz, inanç özgürlüğü diyoruz. Hazreti Ömer almış gelmiş, Medine'de bu hanımlar, evet hicretin üstünden üç yıl daha geçmiş, ikisi de müşrik.
İkisi de müşrik.
Ve Hazreti Ömer bunlarla muaşeretini devam ettiriyor hanım olarak.
Kadın erkek hayatını, aile hayatını devam ediyor.
Tabii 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 tabii. Aile hayatı devam ediyor.
Devam ediyor.
Ta ki ayeti kerime yasaklayıncaya kadar. Ve ondan sonra da Hazreti Ömer, bakınız yani Hazreti Ömer'i sert olarak falan biliyor.
Tabii, tabii.
Ve onların önüne seçeneği koyuyor. Ya imanı tercih edin ya da buyurun babalarınızın evine dönün.
Ya da
Ve onlar babalarının evine döndüler.
yola çık. Öyle mi?
Eyvallah.
Nikahta kalmadılar.
Hayır kalmadılar.
Fesubhanallah.
Ya, ya. Böyle.
Çok ilginç.
O ilginç tabii. Yani onlar ya eyyühellezine amenu izâ câekumul mu'minâtu muhacirat efendim e, femtehinuhunne. Yani imtihan edin onları. Yani mümin hanımlar muhacir olarak geldiklerinde onları imtihan edin. İmtihan ettiler. Kendilerine sordular. Yani siz kocalarınızdan kaçmak için mi geliyorsunuz?
Geliyorsunuz yoksa
Gerçekten iman ettiniz mi? Yani buraya geliş gayeniz nedir? Başka kafanızda bir şey mi var?
var.
Vesaire gibi bu imtihanı e, yaptı ve Efendimiz işte bu konuda e, gayiptir. Ya kalplerindekini ben bilirim efendim. Bunun kalbinde iman var.
Tabii hepsi iman söylüyor diye ayıklayabilirdi.
Bu doğru söylüyor, bu yanlış söylüyor, bu sahtekar. Yani, evet.
Ama ne kadar güzel bir tolerans örneği de aynı zamanda. Yani o Müslümanca müsamaha.
Eyvallah. Tabii. Yine Tebük, Tebük seferinde Efendimiz'i görüyoruz. E, Tebük seferinde aslında e, El-Ced bin Kays Efendimiz'e yalan söyledi. Geldi bir mazeret ileri sürdü. Efendim Ced e, yani Rum'un sarışın kızları beni orada ayartır. E, sefere çıkılacak.
Sefere çıkılacak, cihada gidilecek değil mi?
Tabii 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 tabii.
O oysa diyor Rum'un kızları beni ayartır diyor.
Cihada Rum'un kızları beni ayartır diyor. Beni affet seferden diyor. Efendim onları görünce duramam ben diyor. Bir kötülük işlerim.
Duramam diyor.
Efendim dolayısıyla ben gitmeyeyim diyor ve ona e, izin veriyor Allah Resulü. Ama bu yüzden dolayı Resulullah e, azar işitti. Lime ezinte lehu. Yani ve minhum men yekulu zen li ve la efendim işte ayet-i kerimenin devamında e, bu bu efendim yani e, işte bana izin ver, beni fitneye sokma.
İlahi.
Efendim beni fitneye düşürme. Benim fitneme düş, fitneye düşmeme izin verme gibi bir efendim afallahu ank lima ezinte lehu.
Allah seni affetti veya affetsin. Niçin onlara izin verdin diye e, azar. Evet.
Tazir değil mi?
E, hâzihi itabun minallah diyor Taberi'de. Efendim, bu Allah'tan bir o, azardı.
Bu azar, hitap.
Azardı. Efendim, hitaptı. Dolayısıyla Mescid-i Dırar olayında aynısını görüyoruz.
Aa evet, o da çok ilginç bir hadise.
Tabii çok ilginç bir hadise.
Evet.
Mescid-i Dırar olayı.
Mescid-i Dırar'a gidecek oluyor değil mi Hazreti Peygamber?
Malumunuz tabii tabii davet ediyorlar. Açılış daveti hatta. Efendimiz gitmeyi de kabul ediyor. Efendim, yani Mescid-i Dırar nedir?
Allah Allah.
Kısaca bir bilgi verelim.
Lütfen, evet.
Efendim, Kuba yakınlarında bir mescid.